Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Craftrise oynuyoruz. Ama sizlere FPS tavan yaptıracak texture pack'leri tanıtıyorum. O zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman hemen ilk texture pack'imizle videoya başlayalım arkadaşlar. İlk texture pack'imiz şöyle, zaten görüyorsunuz şu anda benim internetimi. Tam olarak 300 ile 315 arası bir şey. Hemen ilk texture pack'imize geçelim arkadaşlar. Şimdi bir artış gösterecektir. Dur. Düz durunca az önce 280 ile 300 arasıydı. Şimdi gördüğünüz üzere 320'lere çıkıyor. Bu texture pack'imiz yaklaşık bir 40 FPS falan arttırıyor. Bir de bu bende bilgisayarın iyi olmasına rağmen arkada klipler falan var da birkaç gigabaytlık. O yüzden FPS'im azaldı arkadaşlar. Normalde ben 350 FPS alıyorum. Ama az önce gördüğünüz üzere 330, 280 falan alıyorum artık. Bununla beraber şu anda 310 ile 320 arası alıyorum. 30 ile 35 arası bir FPS değişikliği oluyor. Ama ben burada nasıl ilerleyeceğim? Allah! Arkadaşlar aşağı atabildiğim kadar attım. Adam sonuçta Mugiwara. Yapacak bir şey yok. Adamda GR5 var arkadaşlar. Ben ne yapabilirim? Animeci boylar şu anda video like attılar. Abi bu nasıl bir hız ya? Allah işte Mugiwara bunu yapmaz. Adamın yatağını kıralım arkadaşlar. Çünkü birazdan da şeye geçeceğim. Diğer texture pack'imize geçeceğim. İki tane texture pack'imiz var bu videoda. Eğer ki texture pack yok texture pack değil arkadaşlar, kafam karıştı. Bugün çok yoruldum. İnternet arttıran böyle texture pack'ler isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Eğer ki olmadı böyle normal texture pack isterseniz onu da yorumlara belirtmeyi unutmayınız. Benim bu texture pack'i bana da katkıları var arkadaşlar. Zaten en başta bu videoyu çekme sebebim yayınlarda az FPS almam. Yani 200 FPS falan alıyorum ben normal yayın yapınca.
Aşağı düşmüş. Video çekince de 200 değil 300 küsür bir şey oluyor. Evet kankam. Haklısın. Adama bu yatağı kıramayacağını anlattım herhalde. Bence anladı. O yaptığım şeyden sonra anlamazsa onda bir sıkıntı var zaten. O kadar base'e yaklaşmışken adamın. Bıraktım, buraya geldik. Artık yatağımı kırmalarına müsaade etmeyeceğim. Abi bak. Cidden anlamıyorum arkadaşlar ya. Bu Haydi oğlum sen. Haydi oğlum, haydi oğlum. Aklını alırlar işte, adam ol. Adam ol, aklını alırlar koçum. Bu adam buraya da gelmez. Cidden bas git. Hopala. Oğlum bak. Şöyle hareketlerde bulunma var ya, çok kötü olacak. Diye söylüyorum. Aa, ne oldu lan? Neyse arkadaşlar, diğer texture pack'imize geçelim o zaman hemen. Şöyle bu texture pack'imiz daha az FPS sağlıyor bize. Mesela 30 FPS veriyorsa bu bilgisayarda size 60 FPS falan verir. Arttırır yani, 60 FPS arttırır. Bu da güzel bir bıçak. Karambit değil, yağmacı bıçağı çok benzemiyor mu? Ben eskiden Valorantçıydım. Valorant oynuyordum. Neyse çok önemli değil şimdi. Craftrise oynuyordu arkadaşlar. Anam yanlışlıkla <laughs> girdim anasını. Arkadaşlar hızlıca adama yol yapalım şöyle. Dayı sen ne ara geliyorsun anlamıyorum ben.
Aşağıya mı düştü? Aşağıya düştü enayi la. Cidden arkadaşlar böyle söylemezdim normalde. Adam bana bildiğiniz yol yaptı yani. Allah razı olsun oğlum, niye enayi diyorsun? Adam sana yol yapmış. Adam oyundan düşmüş. İnterneti kötüydü galiba. İşte bu oyundan düşen arkadaşımız da eğer ki bu texture pack'i kullanırsa bir daha oyundan düşmeyeceğine garanti veriyorum. Cidden sizde bayağı arttıracağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun devam geriye kalan kısmında texture pack ile alakalı bir şey olmuyor. Kısa bir özet geçiyorum size. Arkadaşlar daha fazla texture pack ile alakalı video istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ayrıca texture pack'lerin linkleri de videonun açıklamasında mevcut. Oradan tıklayıp indirebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.